Herkese merhaba, bu maçlar kaçmazın yeni bölümüyle karşınızdayız. İlk olarak Serie A diyelim. Milan'la Napoli karşı karşıya gelecek dev maçta. Napoli'de son dönemde bir yükseliş var. Savunmayı belli bir anlamda toparladılar. Milan'sa her ne kadar zaman zaman savunmada dengesiz sorunlar yaşıyor olsa da gol yollarında istedikleri açıkları oluşturuyorlar diyebilirim. Tabii burada gene Leao'nun etkisi önemli olacak. Napoli'de ise Kvaratskhelia'da bir yükseliş var. Kvara'nın gol, asist anlamında yapacakları değerli. İki takım arasındaki son beş maça baktığımızda Milan'ın iki kez kazandığını, iki maçın da berabere bittiğini görüyoruz. Napoli biraz daha ayağı gazda oynayamıyor sanki Milano maçlarını. Bunu da bir not olarak düşmek lazım. Tabii hem savunmadaki yükseliş hem hücumdaki yükseliş Napoli'yi sezonun başından biraz daha farklı bir yere koyuyor. Bu anlamda ben iki takımın da gol bulacağı ama beraberliğe yakın bir karşılaşma bekliyorum. Premier Lig'de Liverpool'la Burnley karşı karşıya gelecek. Liverpool son maçta Arsenal karşısında bir mağlubiyet aldı ve bu tabii mağlubiyette Alisson'la Van Dijk'ın golde bir hata yapıyor olması biraz daha gedikleri açtı. Kırmızı kartı da eklemek gerekiyor. Burnley düşmenin en büyük adaylarından, zaten düşüşe doğru yoldalar. Ve zaman zaman hücumda geçiş oyunlarında gol bulabiliyorlar. Liverpool'un bu dönemdeki sallanışında biraz daha Salah'ın olmaması da etkili oldu. Pek de sallanma denmez, hala lider kırmızılar. Tabii e, bir reaksiyon vermek isteyeceklerdir. Ben Liverpool'un özellikle ön tarafında etkisiyle beraber bu maçı farklı bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Taraftarlarını da şampiyonluk yolunda umutlandırmak isteyecek Liverpool oyuncuları. Kaldı ki Klopp'un bu veda turlarında Anfield'da taraftarlarını keyifli bir oyun ve skorla mutlu edeceklerdir. Trendyol Süper Lig'de Galatasaray-Başakşehir mücadelesi oynanacak. Tabii şampiyonluk açısından puanların da eşit olduğu bir ortamda Galatasaray için çok çok değerli bir mücadele. Çağdaş Atan'ın Başakşehir'i son haftalarda bir yükselişte ve Ziraat Türkiye Kupası'nda da devam ediyorlar. Penaltılarla da olsa yollarına. Bu değerli kazanma alışkanlığı kazanmış durumda Başakşehir. Tabii e, oyunun da yükseldiğini söylemek lazım. Öte yandan Galatasaray'ın da oyununun yükselişte olduğu bir gerçek. Tabii şimdi Vinicius eklemesi geldi. Kupada direkt oynadı. E, Icardi'nin dönüşü var. Zaha çok istekli. Bence bu çok değerli. Savunmada Abdülkerim'in yokluğunda Nelson'un performansının artışı yine dikkat çekiyor. Bu karşılaşmada Başakşehir zaman zaman bölüm bölüm belki zorlayabilir Galatasaray'ı ama sarı kırmızılı takımın şampiyonluk yolunda maçı kazanacağını düşünüyorum. Barcelona ilginç bir sezon geçiriyor. La Liga'da Barcelona-Granada mücadelesi oynanacak. Barcelona elbette dengesiz bir sezonun içinde.
Xavi'nin ayrılık açıklaması sonrası konsantrasyon seviyesi merak ediliyor bu süreçte. İlkay'ın muazzam bir oyunu var. Bunu bir not olarak düşmek lazım. Gol bulmakta da sıkıntı yaşamıyor aslında Katalan ekibi. Sorun biraz daha gole kaleyi kapatmakta. Bu problemi yaşıyorlar. Ama tabii Granada ligin zaten en alttaki takımlarından biri ve kalelerinde gol görme problemine sahipler. Şöyle bir başlık var. Bu iki takımın arasında oynadığı son beş maçtan üç beraberlik çıkmış. Bu yakın tarih açısından bence değerli. Yine de Barcelona'nın bu süreçte olabildiği kadar çok puan toplayıp şampiyonluk yarışında yukarıya tırmanmak için elinden geleni yapacağını düşünüyorum. Ben Barcelona'nın evinde Granada'yı gollü bir biçimde yeneceği düşüncesindeyim. Evet, bu haftada bu maçlar kaçmazın sonuna geldik. Bakalım haftaya hangi maçlar kaçmayacak?